Ben yönetmenimden rica etsem bizi bir genel seçebilirse, bir teşekkürümüz daha olacak çünkü mümkünse. Kadir Çivici'ye ben teşekkür ederim. Tweet atmış kendisi şu anda. Şimdi dekorumuzda arkada görmüş olduğunuz görüntüler artık o gerçek anlamda ve ödüllü bir fotoğraf sanatçısı. Türkiye Jokey Kulübü'nün çok büyük başarılara imza atmış olan ödüllü fotoğraf sanatçılarından biri olan Kadir Çivici'nin eserleridir. Onun çekmiş olduğu fotoğraflar, onun kareleri, onun yakalamış olduğu enstantaneler, görüntüler arasından hazırladık. Kadir de şu anda yayını izliyor. Görüntüler harika olmuş abi diyor. Genel açıda diyor çok iyi gözüküyordu. Ellerinize sağlık demiş. Mütevazılık yapmış. Aslında o kadar mütevazı olma, senin ellerine sağlık.
Sağlık, evet.
Dolayısıyla biz bir kez daha teşekkürlerimizi iletiyoruz. Dekorumuzda çok büyük katkıları olan sevgili Kadir Çivici'ye selamlarımızı bir kez daha iletiyoruz. Gerçek bir sanatkar. Onun da altını çizmiş olalım. Evet Eray, Orestos'tan devam edelim.